TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Samsung Galaxy S yirmi üçün kutu açılımını yapıyoruz. Genelde artık neredeyse birçok telefonun kutu içeriğinden şarj aparatı da çıkmadığı için kutu boyutları oldukça ufaldı. Şarj cihazı maliyetinden kurtulmaları bir yana kutu maliyetini bile bu şekilde azaltmış oldular. Artan fiyatlarla da bu şekilde firmalar kar üstüne kar elde etmeye devam ediyorlar. Kutudan kullanıcı kitapçığıyla garanti belgesi, sim açma aparatı, Type-C'den Type-C'ye şarj kablosu çıkıyor. Yakında bunları da görmezsek çok şaşırmam doğrusu. Telefona bakacak olursak bu S yirmi üç serisinin en küçük boyutlu modeli altı nokta bir inç boyutunda. Açıkçası taşıma noktasında bu boyuttaki telefonların daha rahat olduğunu düşünüyorum. Telefonda dinamik AMOLED iki X ekran mevcut ve bin yedi yüz elli nite kadar parlaklık sunuyor. Amiral gemisi olan S serisinin kameraları oldukça başarılı oluyor. Hatta kanalımızdaki bu videoda dahil videolarımızı Galaxy S on e ile çekiyoruz. S yirmi üçte de oldukça iyi bir kamera sistemi bulunuyor. Özellikle karanlık gece çekimleri açısından S on'la kıyasladığımda oldukça başarılı diyebilirim. Telefonun kasası alüminyumdan yüz altmış sekiz gram ağırlığında. Sağ tarafında ses açma, kapama ve Bixby tuşu bulunuyor. Alt kısma baktığımızda hoparlör ızgarası, Type-C girişi, SIM ve S D kart yuvası bulunuyor. Telefonun arka kısmı seramikten, kamerası da çıkıntılı olduğu için mutlaka her ikisini de koruyacak bir kılıfla kullanmakta fayda var. Telefonda üç bin dokuz yüz miliamperlik bir batarya mevcut. Kutu açılımı olduğu için daha fazla uzatmayayım. Detaylı incelemesini yapabilirsem sizlerle yine paylaşmayı ümit ediyorum. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.